İyi, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Amca sen beni tanıdın.
Hı hı.
Şimdi ben de seni tanıyayım bakayım.
Evet, sen de beni tanı. Ben Yozgat Çayıralan Konuklar Kasabası'ndan, yani mevcut olan bu kasabadanım. Hasan Necip Kuran, alır satarım, boş kalınca yatarım.
Ne? Güzel.
Aynı zamanda namazımı eda ederim. Cemaatinden de namazımızı kıldık ve de siz geldiniz.
Evet.
Evet, tesadüf. Bizim size hizmetimiz, yapacağımız görevimiz, insanlığımız neyse biz onu yapak. Misafir bizim baş tacımız. Biz misafiri çok severiz. Bizim bura konuklar.
Evet.
Ya temelden yani misafiri seven bir.
Niçin konuklar demişler buraya? Onu bir anlayalım önce.
Misafiri çok severmiş.
Hı.
Misafiri çok severmiş. Saygınlığı varmış misafire karşı. Ondan dolayı kalmış konuklar.
Evet.
Ondan dolayı kalmış konuklar efendime söyleyeyim. Eski ismi Ürneci'di. Ondan sonra işte konuklara geçmiş. Evet.
62 yılında geçti.
1962 yılına kadar Ürneç köyüydü.
Evet. Evet.
Sonra Konuklar Kasabası mı oldu?
Ondan sonra konuklar oldu. Benim dip dedem bir fiil beraberinde 30 yıl beraberinde muhtarlığıyla imamlığı beraber yürütmüş.
Hı.
Bu köyün soy ismini takan benim dedem Necip Efendi derlerdi.
Hı.
Tabi ben bilmem, ben çok ufadım. O zaman vefat etmiş. Köyümüz misafirperver bir köydür yani. Çalışkan, dürüst, namusludur. Efendime söyleyeyim, durumumuz böyledir işte.
Teşekkür ediyoruz amca.
Ben de size teşekkür ettim. Ben de size.
Seni tanıyalım amcam.
Ben de bu Konuklar Kasabası'nın fertlerinden Mithat Çeliktaş, 1950 doğumluyum. Buradaki konuştuğum arkadaşıyla arkadaşız, aynı yaştayız.
Niye kaçıyorsun? Sen gel.
Ben de lokantacıyım. Sarıkaya'da 42 senedir lokantacıyım.
Güzel.
Daha önceleri Almanya'da kaldım, Fransa'da kaldım.
Güzel amca. Peki Konuklar Kasabası'nı biraz anlatır mısın amca? Buranın nesi meşhurdur Konuklar Kasabası'ndan?
Buranın her şeyi meşhurdur.
Mesela?
Suyu meşhurdur, hayvancılığı meşhurdur, çiftçiliği meşhurdur, eker biçer, biçtiğini satar.
Havası menşurdur.
Evet.
Deminki arkadaşımın dediği gibi eksik kalan noktasında ben söyleyeyim.
Hı.
Burayı bizim çocukluğumuzda her haneden gücü yeten misafir hane açardı. Misafir odası açardı.
Evet.
Misafir odası yarışı vardı burada. Onun için Konuklar kasabamızın misafirperver olduğundan dolayı Konuklar kasabası denmiş. Benim de 42 senedir restoranımın, lokantamın isimleri Konuklar Kasabası'nın adını taşır. Konuklar Restoran, Konuklar Kebap Salonu olur.
Evet. Hala duruyor mu şu anda, kapattın mı?
Şu anda büyükleri sattım, küçüğü çalıştırıyorum.
Duruyor, duruyor.
5-6 masalık bir yerim var, yaşıma göre idare ediyorum.
Burada soracağım başka bir şey varsa, arkadaşım köyde benden fazla kaldı. Ben 1965'te gittim Ankara'ya lokanta.
Ben aslında herkese mikrofon tutacaktım ama bazıları dayanamadı. Soğukta gittiler herhalde.
Sor hocamıza sor.
O zaman bir de hocamı da şöyle tanıyalım. Hocam seni bir tanıyalım şöyle.
Ben de 1962 Konuklar doğumluyum.
Evet.
Din görevlisiyim. Kayseri Yahyalı'da öğrencilerimiz var. Yatılı Kur'an kursu öğrencilerimiz.
Evet.
Devam ediyoruz. Burada cenazemiz var. Onun için gelmiştik. Köyümüz iyi. Büyüklerimizin de dediği gibi konuk sever.
La ilahe illallah.
Yani misafir sever bir köydür. İkram eder gelen yabancılara, hane evlerde kalır, odalarda kalırlar, yatarlar, yatılıydı evvelden. Biz gelen misafirler 3 gün, 5 gün, bir hafta, bir ay burada misafir kalırlardı.
Haftalarca kalır.
Onun için köyümüz konuklar, misafirsever bir köy. Köyümüzün hayvancılık meşhur. Efendim tahıl, buğday, efendim diğer şeyler ekilir, dayalı bir
Tarıma dayalı ya.
Yani genelde de şey,
köy. Vatandaşların çoğu yurt dışında, Almanya'da çok gurbet.
Gurbetçisi çok mu buranın? Kaç tane gurbetçi vardır şu anda?
1000 vardır belki, 1000.
yok yok fazla. Sadece 1500 Fransa'da var.
Doğru.
1500 Fransa'da.
Yani nereden baksan 2000 gurbetçimiz
Almanya var, Belçika var, Hollanda'da var.
Var var 2000-3000 var ya.
var. Hollanda, Almanya, Fransa her yerde var.
Yurt dışında işte ya.
Evet, biz daha önce de burada bir çekim yaptık. Bundan bir ay önce de çekim yaptık. YouTube'da en çok izlenen kasaba burası.
Evet.
Ve şu anda ikinci defa biz tekrar geldik.
Hoş geldin, sefa geldin.
Sefa geldin, hoş geldin.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Evet, peki gurbetçilere söylemek istediğim var mı hocam? Caminin herhangi bir eksiği, bir sıkıntısı var mı?
Camimizin tabi sıkıntıları oluyor. Efendim yakıt bakımından sıkıntılarımız var. Onlara da buradan duyuralım. Gerekli yardımlarını yapsınlar. Selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Hayırlı ömürler versin onlara da.
Teşekkürler.
Ben söyleyeyim. Ben yukarı caminin cemaatiyim.
Bu cami.
Yukarı caminin cemaati.
Yukarı cami, evet, beyaz cami.
He.
Bu camimizin...
Evet, camiyi de şöyle bir gösterelim o zaman. Şöyle camiye karşı duralım hocam.
He, camiyi bir gösterin. He, şöyle gel bakayım.
Heh, gel hocam sen de gel.
He, tamam. Şöyle buradan şöyle gözükür zaten.
Sen de gel şöyle cami şu yana geç de cami tarafta görünsün.
Yaklaş hocam. Evet.
Heh, şöyle geçelim. Heh, sırası.
Burası beyaz cami.
Evet.
Efendime söyleyeyim. Ben buranın sürekli cemaatiyim yani. İşte Necip Kur'an ismim. Şu anda minaremizin eksiği var.
Evet.
Çatlağımız patlağımız var. Efendime söyleyeyim.
Çevre düzenlemesi var biraz.
Bazı Avrupacılarımız gördü. Biz dedi yardımda bulunalım Allah izin verirse. Baharın buraya bir başlangıç yapacağız.
Evet.
İhtiyacımız var yani. Eğer ki Değerli Avrupa'daki arkadaşlarımız yardımcı olursa memnun oluruz. Efendime söyleyeyim.
Evet, buradan o zaman Konuklar Kasabası gurbetçilerine sesleniyorum. Bu arkadaşlar görmüş olduğunuz cami tadilat ihtiyaçları var, eksikleri var.
Hı?
Onlara biraz itina, desteklerinizi bekliyoruz.
Beyaz Camii'de.
Şunu da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. İnsanların serveti kazandığı mal değil, öbür tarafa götürdüğü kadarıdır. Bunu da hatırlatmış olalım. Sizler hiçbir zaman bu benim için de geçerli arkadaşlar. Hiçbir dünya malı baki değildir. Sadece öbürü tarafa götürdüğünüz, yapmış olduğunuz iyilik sizin servetiniz olacak. Onlar sizin en büyük servetiniz olacak. Onun için bu camiye desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Bekliyor. Evet.
Evet.
Evet. İsminiz Davut Bey.
İsmim Davut.
Bugün misafir edebilirim sizi.
Teşekkür ederim amca. Daha çok geleceğiz kasabaya.
Dinle, dinle.
Bugün biraz da geç geldik.
Aklına gelmesin ki otel parası filan alır diye aklına gelmesin.
He.
Otel parası yok. Yemek parası yok.
Değil mi?
He. Kalabilirsin, misafir edebilirim.
Benim misafirliğim sana masraflı olur bak.
Hiç masraflı olmaz.
Olmaz. Onu söyleyeyim. Ben misafir olduğum yerden odun ihtiyacımı karşılıyorum, kömür ihtiyacımı karşılıyorum, bir aylık yiyecek erzağımı karşılıyorum. Onun için sen otel parası bekliyorsun benden amca da. Beni misafir edersen benim sana zararım olur amca.
<laughs> Şimdi o odun kömür olmaz. Tabii o şaka espri de.
Niye olmuyor ki odun kömür olmaz?
He. Canla başla ayıp ettin ya. Odununu da temin ederim, kömürünü de temin ederim.
He.
He. Harmana giren demiş şey neden dirgen şeyden korkmaz yani.
Korktuktan korkma.
Biz bunlara alışık.
Yani camiye çıkan kılıfını hazırlar mı diyorlar, minareye çıkan kılıfını hazırlar gibi.
Ha. Yaşa. Biz alışık. Temelden gördük böyle masrafı. He, misafirin masrafını. Daha önce misafirlerimiz gelirdi, affedersin, atına eşyanın haftalarca kalırdı. Çinik çinik arpa getirirdik misafirlerin eşya yesin, affedersin atı yesin diye. O zamanki sevgiler, saygılar daha çoktu. Şimdi kalmadı. Onun için ben hasretim ben misafire. Kalırsan memnun olurum, kalmazsan ne yapalım?
İnşallah başka zaman kısmet.
He. Oldu, oldu.
Teşekkür ediyoruz amca.
Ben teşekkür ediyorum Davut Bey.
Üçümüze de teşekkür ediyoruz.
Ha, hayır.
Kasabamızın halkına Fransa'da, Almanya'da, İsviçre'de, Hollanda'da, Avusturya'da olan bütün komşularımıza, arkadaşlarımıza, akrabalarımıza selam ediyorum. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin de ellerinden, arkadaşlarımın da ellerinden, yanaklarından öpüyorum.
Teşekkür ediyoruz amca. Adın ne senin amca?
Benim adım Ali Halat.
Ali.
Ülmeşli Konuklar Köyü'nden.
Rahatsız biraz o, rahatsız.
Ben
Güzel.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Nereden rahatsızsın amca?
Anca oldum.
Kalpten anji oldu.
Anji oldun.
Kalpten anji oldu.
Anca.
Biraz rahat.
Kalpten anji oldun. Allah şifanı versin amca.
Sağ ol, Allah razı.
Allah sağlık sıhhat versin.
Amin cümlemize var.
Çoluk çocuk var mı amca?
Var var.
Kaç tane?
Derdi olan yurt dışında biz.
Neredeler? Onlar bak akşam seni izleyecekler. Onlara bir selam gönder şöyle. Ben ölürsem onlara hatıra kalır.
Bunlar hepsi buradalar. Yine kalanlara selam söylüyorum. Gözlerinden öpüyorum. Hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz amcam.
Davut Bey bir eksiğimiz kaldıydı, onu ben tamamlayayım.
Tamam.
Değerli Avrupacı arkadaşlarım, akrabalarım, kardeşlerim, Avrupa'da olan Almanya, Fransız, efendime söyleyeyim Avusturya, bütün burada kalan eşime, dostuma, akrabama hepsine selam söylüyorum buradan. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Bu kadar efendim. Ha, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz amca. Bu arada ben bir şey soracağım. Burada belediye başkanı var mı?
Var.
Hangi partiden?
AK Parti'den.
Başka aday var mı?
3 tane aday var.
3 tane.
Kim bu adaylar kim?
Şimdi efendim biri MHP'den Erkan Şahan.
He. He.
Biri ney partisiydi o?
Büyük Birlik.
Büyük Birlik.
Büyük Birlik Partisi'nden Mustafa Akpınar.
He.
Eski başkan.
Biri de eski başkan. Şimdiki mevcut olan başkan.
İşte o Büyük Birlik başkanı.
AK Parti'den şimdiki mevcut.
He. 3 tane mi aday var?
He 3 tane şimdi.
Başka yok mu?
Yok 3 tane aday var.
Kasabaya yeter, 3 tane fazla bile gelir.
Yeter daha ne olacak?
Ben 4 biliyordum amca.
Yok yok 3 tane.
Çekildi birisi.
Kim idi çekildi?
3 tane.
Çekilen kim?
Adı güzel Koçak'tı.
He.
Dördüncü aday benim bağımsızdan ya. Niye kabul etmiyorsunuz ya?
Biz seni kabul ederiz. Ben seni eskiden de kabul ettim. Benim dükkanıma geldin sen.
Öyle mi? Tanıyorsun yani beni.
Geldin. Ben seni tanıyorum.
Tamam, tamam.
Eski hamamın yanında küçük lokantaya geldin.
Hatırlıyorum evet. Siman yabancı gelmedi.
Hatırlarsın. Şöyle çıkarsan biraz daha tanırsın.
Doğru doğru tanıdım amca. Tanıdım. Her şey şaka şuka da amca.
Ben de sizi tanıdım.
Var mı kasabanın bir eksiği, bir sıkıntısı var mı? Keşke kasabada şu yapılsa dediğiniz
Var. Söyle.
Kasabamızda tabii ki var.
kısmet artık hangi adayımızdaysa, hayırlısı kim ise, kim kazanacaksa
Tabii ki biz de öyle
Hepsi komşu.
tabi.
diyoruz. Biz de öyle diyoruz. Adayların üçü de akrabam benim. Akrabalık derecemiz var.
Evet.
Ha, başkan adayının birisi de bu.
Efendime söyle. He.
Gidiyor.
Öyle mi?
Efendime söyleyeyim.
Gel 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 gel.
Hangisine nasip ise, hangisi hayırlıysa biz şu kazansın da şu kazanmasın demiyoruz.
He.
Tabii ki millet seçecek bu başkanları.
He.
Hayırlısı kim
Önce hamuru mayalıyoruz. Mayalanmış hamurdan küçük küçük bezeler alıyoruz. O bezeleri açıyorum şu tabağın boyunca. İki beze koyuyorum. Onun arasına bir ıspanak koyuyorum. İçine soğan doğruyorum, peynir koyuyorum.
Ne abla bu şimdi, bunun adı ne?
Ispanaklı börek.
Ispanaklı börek.
Evet.
Versene onu bir şeyine versene.
Güzel.
Güzel mi?
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Şeker hastaları da yiyebilir yani.
Anlat anlat.
Afiyet olsun. Herkes yiyebilir.
Faydalı yani.
Herkes yiyebilir. Çünkü <clears throat> hamuru çok hafif.
Şeker hastaları da yiyebilir.
Ispanağı fazla içinde. Peynir, soğan. Yüzüne de yumurtayla yoğurdu çırpıp yüzüne sürüyoruz. Sobada kızartıyoruz. Afiyetle yiyoruz.
Evet.
Peki abla buranın başka neleri meşhur? Mesela bu çörek. Ne çöreği bu?
Buna çörek deriz. Bunu mayalı hamurla yaparız, açarız, arasına yağ, tahin süreriz isteğine göre. Geri kapatıp böyle küçük küçük yapıp fırında pişiririz, yeriz. Buna çörek deriz.
Güzel kavurga yapar kendisi.
Kavurga yaparız, sacda kavururuz onu.
Bulama çorbası yapar.
Evet.
Buraya saç koruz, burada yaparız. Sacda kavururuz.
Arabaşı da yapar mısınız abla arabaşı?
Evet, arabaşı bizim.
Nasıl yapan arabaşı? Şöyle bir tarif et bakayım izleyicilere.
Arabaşını suyunu kaynatırız, içine biraz tuz atarız, limon sıkarız. Ununu çırpar, içine dökeriz, o hamur olur, hamur kıvamına gelir. Onu bir güzelce pişiririz ateşte. Sonra onu tabaklara dökeriz. Onun çorbası önemli. Çorbasını tavukla olur. Gezen köy tavuğuyla daha hoş olur. Horozla, gazla daha güzel olur.
Gazla daha güzel olur.
Onu kaynatırız, onun suyuyla kavrulmuş undan çırparız. Etin içine şey yapar. Yüzüne bol yağ, tereyağı, biber, baharat, onlarla çorbasını yaparız. Afiyetle yeriz.
Peki bu kasabada başka ne tür yemekler yapılıyor? Çorba olarak mesela bulamaşı, kesmaşı, düğürcü aşı.
Cuğucu çorbası, evet.
He.
Keşkek pilavı, evet.
Bunları bir say bakayım.
Bulgur aşı.
<clears throat> Biz un aşı deriz. Mercimeği haşlarız. Küçük küçük kare şeklinde küçük hamurları keseriz. Onu atarız içine, pişiririz. Onun üzerine güzel naneyle tereyağını yakarız. Ona un aşı deriz. Düğürcük çorbası deriz. Düğürcük çorbası pişiririz. Bulgurun ufağı olur. Onunla onu da yine tereyağıyla soğanla yakarız. Suyunu koruz, düğürcüğünü koruz, pişer. Onu da bir güzel fırının üzerinde ekmek, yufkayı kızartırız. Tulum peynirini kendimiz yaparız. Biz hazır almak.
Bak peyniri de göster
Tulum peyniri.
Aa, bu
kendini.
Bakayım bakayım şunu
peyniri, tulum peyniri.
Tereyağı da yapar,
tadına bir bakayım bakayım.
He.
evet.
Tereyağını, peyniri biz kendimiz yaparız. Satın almayız.
Bana da verecek mi tereyağıyla bu peynirden?
Veririm, canın sağ olsun.
Giderken şimdi.
Tamam. Çörekle ikram ederim, buyur.
Ha, yüzüne kalmasın. Oo, iyiymiş tulum peyniri ya.
He, kendim yaparım. Bir güzel bunu yufkayla düreriz, o çorbayla.
Her evde gerekirse.
Bulama çorbası pişiririz. Ayranı, yoğurttan çorba pişiririz. Bunlar hep biz kendimiz yaparız. Genelde biz böyle çorbaları severiz. Hazır çorbaları pek yemeyiz.
Mantı keser, erişte keser, her şeyi yapar Allah'a şükür.
He. Erişte keseriz, mantı keseriz.
Kardeşim diye değil ama
Evet sevgili izleyicilerimiz, şu anda Konuklar Kasabası'ndayız. Yine Konuklar Kasabası'nda seni tanıyalım.
Feridun Öztürk, Konuklar Kasabası Fatih Mahallesi muhtarıyım. 2014'te seçildim. 5 yıl görevimizi tamamladık. Allah kısmet ederse 31 Mart'ta görevimiz sona eriyor. Mahallemizdeki seçilecek arkadaşlara başarılar dilerim. 3 tane adayımız var bizim Fatih Mahallesi'nde. Kaynımın belediye başkanı adayı çıkmasıyla Erkan Şahan'ın MHP'den, Milliyetçi Hareket Partisi'nden benim adaylığım olmadı. Ben durdum. Onu da halk tercih ettiler, teşekkür ettiler. Çıktın, seçildin, bugün de durmasını bildin dediler. Ben de bundan gurur duyuyorum. 5 yıl boyunca kasabamıza hizmet edebildiysek elimizden geldiği kadar ne mutlu bize. Teşekkür ederim. Feridun Öztürk, 4 çocuğum var, 2 kız 2 oğlan. Hepsi de evli. Büyük kızım Avrupa'da, Almanya'da. Küçük kızım, onun küçüğü Kayseri'de. Büyük oğlum İstanbul Tuzla'da teğmen. Küçük oğlum da Niğde Üniversitesi'nden mezun oldu. Matematik öğretmeni atanmadı. Şu anda köyde çiftçilikle uğraşıyor. Yanımda hayvanlarımız var. Biz de gördüğünüz gibi çiftçilikle uğraşıyoruz. Büyükbaş hayvanlarımız var. Kasabada elimizden geldiği kadar mücadele etmeye devam ediyoruz. Teşekkür ederim.
Peki kaç tane adayımız var şu anda? Adayların isimleri nelerdir? Muhtar adaylara önce muhtardan başlayalım.
Kasabamızda 12 tane muhtar adayı var. Fatih Mahallesi'nde Bekir Gülsever, Ali Çeliktaş, Mehmet Karadoğan abimiz benim mahallemde. Yavuz Sultan Selim'de 4 tane var. Mehmet Karakoç, Salih Çetin, İsmet Ertuğrul, Rafet Gülcan benim mahalle kapı komşum. 4 aday da orada var. Ömer Efendi mahallesinde mevcut Metin Erkoç var muhtar. Vehbi Duran var yine onun karşısında. İhsan Aydoğan var. Mustafa Uyar var. Mehmet Kabataş 5 tane de orada var. 3 tane de belediye başkanı adayımız var. Milliyetçi Hareket Partisi'nden kaynım Erkan Şahan. Mevcut belediye başkanımız Muammer Çetin AK Parti'den. Mustafa Akpınar daha önce 3 dönem belediye başkanlığı yapan, kasabanın ilk belediye olduğunda da yapmıştı. Hala o da Büyük Birlik Partisi'nden aday. Toplam 15 tane adayımız var.
15 tane adaylar var. Peki Konuklar Kasabası'nın kaç tane mahallesi var?
3 mahallemiz var.
İsimleri ne bu mahallelerin?
Fatih Mahallesi, Yavuz Sultan Mahallesi, Yavuz Sultan Selim Mahallesi, Ömer Efendi Mahallesi.
Evet. Peki Konuklar Kasabası'nın ne kadar seçmeni var şu anda belediye başkanı seçimi için?
1250 tane falan seçmenimiz var. O 1250-55 o civarda.
1250 ya da 55. Peki bunun kaçı sizin kabileye meyilli?
Almanya'daki kızım Kudret'ime, Samet'ime, torunlarım, Buğram, Buket'im hepsinin gözlerinden öpüyorum.
Dünürüne yok mu?
Dünürüme hepsine. İstanbul'da yavrum var, oğlum, Kazım'ım, gelinim, torunum var, Feridun'um. Onların gözlerinden öpüyorum. Kayseri'de Mehtap'ım var, İlhan, Burak, Muhammed, onların da gözlerinden öpüyorum.
Almanya'da elti.
Yavrularıma selamımı söylüyorum. Tüm hep gurbetçi kardeşlerime, kaynıma, herkese selam söylüyorum. Fransa'da kız kardeşim var, ona selam söylüyorum, gözlerinden öpüyorum. Amcamın çocuklarının hepsinin de ayrı ayrı gözlerinden öpüyorum. Teşekkür ederim.
Ablacığım.
Oğlum Turan Halıcı Balıkesir Gömeç'te uzman çavuş, jandarma uzman çavuş. Selam söylüyorum, gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet ol. Kız kardeşim Fransa'da.
Allah işini rast etsin.
Hepsi Allah'a emanet olsun. Hepsini de öpüyorum.
Ahır kokuyor mu?
Hadi git.
Bunu da arabada.
Bu da oyun havası çal yeter. Biliyor musun?
Yapmış.
Evleri şarkı çalıyor, bir tanesi de